Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Karsan'a bakacağız. Kıymetli kardeşlerim, Karsan'a baktığımızda Karsan bir red yediği bölge var. 18 bölgesinde bir red yemiş durumda. Şimdi bu 18 bölgesinden red yedikten sonra güzel bir satış gelmiş. Hacimli de bir satış gelmiş. Ve kendisini destek bölgesi olarak gözlemleyeceğimiz 15-30 bölgesine kadar da atmış. Burada 15-30 bölgesinde bir destekten güç almış gözüküyor. Fakat biraz böyle çıkışı yavaşlamış gözüküyor açıkçası. Yani hani bunun biz beklerdik ki tekrardan 18 seviyesine kadar gelmesini ama 18 seviyesine biraz böyle gelemeden biraz hafif böyle yorgunluk emareleri var diye gözlemliyoruz. Yani burada tekrar bir 15-30 bölgesini denemesi, belki altına sarkması durumu söz konusu olabilir. Alta sarkmalarda böyle 14-40 bölgesini, 13-20 bölgesini ve nihayetinde 12-05 bölgesine kadar bir marjı var arkadaşlar. Yani çünkü buradaki para girişlerinde baktığımız zaman para girişleri azalmaya başlamış, hacimler düşmeye başlamış. Yani bu noktada biraz böyle dikkat etmemiz gereken şeyler var alt tarafta. Üst tarafta dikkat edeceğimiz diğer konu özellikle bugün yarın, yani çok yakın zaman içerisinde 16.80'in üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. 16.80'in üzerinde kapanışlar yapıp da tekrar kendisini üst banttaki direncine, yani 18'e kadar atarsa ve biraz daha nispeten güçlü bir hacimle atarsa, ki oradan çünkü güçlü bir red yemiş durumda. Oraya kadar güçlü bir hacim gerekiyor. Zayıf bir hacimle gelmesi durumunda tekrar muhtemelen kıramayacak gibi bir fikre sahibim açıkçası. Güçlü bir hacimle oralara gelmesi durumunda orayı kırarsa tekrar yukarı yönlü hareketlerinde 19.40 diye takip etmeye başlayacağız. Ama şu anki trend oluşumunda baktığımızda geçmişten bugüne gelen güzel bir yapısı var. Bu trendi de çok güzel hareket ettirmiş durumda. Hatta biz bununla ilgili çalışmayı yaparken 2021 yılından bu yana gelen güzel bir alt band oluşturmuş durumda. Alt bandın diğer tarafında üst bantta da 2022 yılından buraya gelen bir yapısı vardı. Bu üst bandı çok güzel kırdı, onayını aldı. Yani aslında kitabi bir hareket yaptı. Özellikle son dönemde, yani Nisan'dan bu yana gelen süreçte. Fakat buradaki takılma bizim dikkat etmemiz gereken bir noktalar olduğunu, buralardan artık yukarı çıkacak ve burada bir karar aşamasında olduğumuzu, burada biraz hacime ve paraya ihtiyacımız olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şu anki yapısı bu ama hafiften negatife kaymalar başlamış. Bununla ilgili önlemlerimizi alarak stratejimizi her iki yönlü de değerlendirerek ama biraz daha böyle negatif yönlü argümanlarımıza dikkat ederek hareket edilebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi fikirlerimdir. Kolaylıklar diliyorum. Bol kazançlar olsun.